Variable Contour operasyonuyla bir takım yolu oluşturacağız. Buradaki yüzey alanımızı arkadaşlar Create Operation bölümünden Variable Contour operasyonunu seçtiğimizde yüzey tanımlaması yapmadan Surface Area seçimleyerek yapıyorduk. Farklı yüzey alanları olduğu için sanal bir yüzey tanımlamamız gerekiyor. Modeling sayfasına gidip bir tane çizgi belirtmemiz gerekiyor. Bunu da Extrude içerisinden arkadaşlar parçayı döndürüp Sheet seçeneği ile çevresine bir sac örüntüsü oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra operasyonun içerisine girip Variable Contour operasyonunu seçiyorum. İlgili değerlerimi girdikten sonra işleyeceğim alana arkadaşlar buradaki Atatürk büstümüzün işleyeceğimiz alanlarını belirtiyorum. Alt bölümü işlemeyeceğim. OK diyorum. Daha sonra Draw Geometry kısmından buradaki yeni oluşturmuş olduğum yüzeyleri belirtiyorum. Takımımızın ucu kessin istiyoruz. Cut Direction olarak tepeden başlasın, aşağı yönlü işlesin istiyoruz. Helisel şekilde parçamızı işlesin. iki yüz adımda oluşsun istiyoruz. Kesme desenimiz şu anda farklı oluştu. Cut Direction'dan yönünü değiştirerek ilgili deseni sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Numbers olarak kalsın. Takım yolumuz oluşmuş oluyor. Şimdi bir kere Generate'e basıyorum. Verify yaptığımızda operasyonu üç D olarak gösterelim. Gördüğünüz gibi bu geometriye bağlı olarak takip ediyor. Tepe noktalarımızı aşağıdaki noktaya bağlı olarak işleyebiliyorsunuz. Geometriniz, formunuz farklıysa ve finish operasyonu gerçekleştirecekseniz arkadaşlar şu andaki talaş derinliklerimizi daha kısa alanlara yayarak operasyon gerçekleştirebilirsiniz.